Merhabalar. Boğa burcundaki Merkür Retrosu ve Akrep burcundaki Ay tutulmasının burçlara göre etkileri nelerdir sizlere onlardan bahsedeceğim. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, Merkür Retrosu ve Ay tutulması sizin parasal alanınızda gerçekleşecek. Merkür Retrosu ikinci evinizde. Bu zamana kadar kazanmış olduğunuz birikimleriniz ve bununla bağlantılı olan yatırımlarınızı tekrar gözden geçireceksiniz. Daha önce aklınıza gelen bir yatırım varsa bu retro vesilesiyle bunu değerlendirebilirsiniz. Fakat alım satım yapma ya da imza atma, evraklar üzerinde çalışma gibi durumlarınız varsa retrodan sonra yapmanızı öneriyorum. Ay tutulması ise ortaklaşa kazanç alanınızda, evliyseniz veya partneriniz varsa, ortak bir para finans durumunuz varsa bununla ilgili ufak sıkıntılar, krizler ortaya çıkabilir. Ya da kredi çektiyseniz, borca girdiyseniz, borcu borçla kapatma ya da krediyi krediyle kapatma gibi durumlarınız ortaya çıkabilir. Buna da dikkatli davranmalısınız. Burada hem Akrebin yöneticisi olan Mars ve Retro'nun yöneticisi olan Venüs sizin 3. ve 4. evlerinizde transit ediyor. Bunlar ne demek? Öncelikle ev hayatınızla ilgili, yaşadığınız evle ilgili, bulunduğunuz muhitle ilgili parasal harcamalarınızın olabileceğini söyleyebiliriz. Ayrıca yakın çevrenizle ilgili akrabalarınız, kardeşleriniz, bulunduğunuz muhitteki komşularınızla olan ilişkilerinizde de uzun zamandır konuşulmamış konular ya da tam netice alamadığınız konular hakkında tekrardan konuşabileceğinizi, maddi açıdan da bu kişilere borç verme durumlarınızı ya da verdiyseniz daha önceki borçlarınızı geri alma durumlarınızı da göstermekte. Sağlık açısından ise bağırsak, gaz, şişkinlik, kolit, hazımsızlık gibi problemler ortaya çıkabilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, Merkür Retrosu sizin burcunuzda, tam karşıt aksında da Akrep'teki ay tutulması meydana gelecek. Öncelikle kendi hayatınızla ilgili bir revizyona gireceksiniz. Hayata bakış açınız, fiziki görünüşünüz, planlarınız, programlarınız, insanlarla olan iletişim şeklinizde bir revizyon var. Kiminle nasıl ilerlenir? Kiminle artık yola tamam denilir? Bunları zihninizden geçireceksiniz. Özellikle ay tutulması sizin 7. evinizde ilişkiler alanında olacağı için ilişki kurduğunuz insanlarla ya da evliyseniz eşinizle olan ilişki durumunuzda daha önce konuşulan fakat sonuca ve neticeye varılmayan durumlar varsa bunlar tekrardan gözden geçirilecek diyebilirim. Eğer son noktaya gelmişseniz ilişki ve evlilik hayatınızda bununla ilgili de dava ya da boşanma, mahkeme ile ilgili konular var ise tutulma ve retro bitiminden sonra bu konularla ilgilenmenizi öneririm. Şimdi acele etmemelisiniz. Bir değerlendirme durumu içerisinde olacaksınız. Bu önemli.
Akrebin yöneticisi olan Mars sizin 3. evinizde. Retronun yöneticisi olan Venüs ise sizin 2. evinizde. Bunlar ne demek? Yakın çevreniz, yakın akrabalarınız, kardeşlerinizle olan ilişkinizde de bir ufak tartışma, agresyon, kavga gibi durumları da bu retro sürecinde tetikleyebilir. Zaten hayatınızdaki insanlarla olan ilişki durumunuz artık neticelenmeye başlayacak. Hem evlilik ya da partner ilişkiniz, hem yakın çevreniz, akrabalarınız, kardeşleriniz ya da komşularınızla olan ilişkilerinizi de tekrardan gözden geçireceksiniz. Parasal durumlarınızla ilgili de birikim yaptığınız durumlarda da biraz fazla harcama, cepten para çıkma durumları da söz konusu. Bu para harcama durumu gene eğer kardeşleriniz ve yakın gördüğünüz insanlar varsa bu kişilere yardım veya borç amaçlı yardım etme durumlarınızı ortaya çıkartıyor. Bir yandan da tabii ki sizlerin artık kendinize ait yeni, yepyeni bir hayat görüşü, ilişki, evlilik yapısı, ilişkiyi düzenleme ya da beraber yol arkadaşlığına devam etme veya tamamlanma durumları çok çok önemli. Sağlığınız açısından baktığımızda bel, böbrek, idrar yolları ve bununla beraber sistit ya da hormonsal problemler, kadınların özellikle menstruasyon dönemleriyle bağlantılı rahim, yumurtalık gibi problemler varsa bunlar da gündemlerinizde olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, Boğa burcundaki Merkür Retrosu ve Akrep burcundaki Ay tutulması sizlerin fiziksel ve ruhsal sağlığınızla bağlantılı konuları ön plana çıkarıyor. Bu zamana kadar yapmak istediğiniz işler ya da rutin halde yaptığınız işlerde bir değişiklik ihtiyacı içindesiniz. Fakat bu değiştirme ihtiyacını hangi yoldan nasıl yapabileceğinizle ilgili bu süreçte bir değerlendirmeye almalısınız. Sağlığınızla ilgili özellikle kadınların rahim, yumurtalık ya da boğaz hormonlarla bağlantılı, tiroid beziyle bağlantılı sağlık problemleri varsa bunlar da tabii ki de önem arz eden konular içerisinde olacaktır. Bir nekahat dönemi, bir dinlenme, içe çekilme dönemi içerisinde olacaksınız. Bazılarınızın eğer bu konularla ilgili daha önceden yaptığı tetkik ve tedaviler varsa ve biraz daha sıkıntılı bir durum içindeyseniz hastanede yatma, bir tedavi süreci içerisinde bulunma durumlarınızı da söyleyebilirim. Ay tutulmasının yöneticisi Mars ve Merkür Retrosu'nun yöneticisi Venüs sizin birinci ve ikinci evlerinizde bulunuyor. Bunlar ne demektir? Kazandığınız paraların harcama noktası tabii ki de öncelik olarak sağlığınızla ilgili ya da kendi bedeninizle ilgili durumları ön plana çıkartacak. Bazılarınız belki rejime, spora başlayacak, kursa başlayacak. Bu para, bu eğitimlere, bu kurslara kendi bakımınız için vereceğiniz harcamalar üzerinden görünmekte.
Venüs burada İkizler Burcu'nda bulunuyor. İş hayatı ve çalışma hayatınızla ilgili de yapmak istediğiniz ya da hedeflediğiniz ya da beklenti içinde olduğunuz konuları biraz daha beklemeye alacağınızı ya da farklı bir iş kanalı üzerinden ilerlemeye gitmek ihtiyacında olduğunuzu gösteriyor. Zaten Merkür Retrosu zamanında bir içe dönme durumu sizleri hem iş hayatında hem parasal konularda, çünkü işle beraber tabii para durumunuzda da ya da statü durumunuzda da değişimler olma ihtiyacı içinde olacağımız için farklı kanallardan ya da farklı yerlerden nasıl yeni iş alanları, planları yapabilirim şeklinde bir revizyon, bir değerlendirme süreciyle beraber sizi retro sonrası ve tutulma sonrası yeni istekleri, yeni yollara, yeni iş ve kariyer alanlarına yöneltecektir. İş hayatınızda tabii arkadaşlarınızla yaşadığınız ilişkilerde de arkadan dönen konuşmalar, dedikodular, sohbetler varsa bu tutulma vesilesiyle de ortaya çıkacaktır. O yüzden biraz içsel huzuru bulma, kendinizi biraz daha geri çekme durumlarına yönelmeniz sağlığınız açısından doğru bir yol olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, Boğa burcundaki Merkür Retrosu ve Akrep burcundaki Ay tutulması sizlerin aşk, flört, arkadaş çevreniz ve sosyal çevrenizle ilgili konuları ön plana alıyor. Daha önce arkadaşlık ilişkinizin flört ilişkinize dönme durumu vardıysa zaten bu retro durumu da bunu çok belirgin hale getirmiştir. Ya da arkadaşlarınızla olan ilişkinizde sizden hoşlanan birileri var ise bu dönemde ortaya çıkabilir, size duygularını, hislerini anlatabilir. Veyahut çocuğunuz varsa, evliyseniz çocuğunuzun okul hayatı, eğitim hayatı ile ilgili ya da evliliğinizle bağlantılı daha önceden olan bir konu var ise bu konular eğitim hayatı ile ilgili, çocuğunuzun okul hayatı ile ilgili ya da kendi evlilik ve ilişki hayatınızla ilgili durumlar tekrardan değerlendirme içerisinde olacaktır. Bazı arkadaşlarınızla uzun zamandır görüşmediğiniz, iletişim kurmadığınız bazılarıyla tekrardan iletişim kurma durumuna geçebilirsiniz. Hatta daha önceden iletişimi kestiğiniz, aranızda sıkıntı yaşanılan ya da arka planda sizin hakkınızda söylenen dedikodular, sözler gönlünüzü kırdıysa o kişilerle ilgili tekrardan haber alma durumlarınız da olacaktır. Sosyal medya aracılığıyla da bu durum ortaya çıkabilir. Arkadaş çevrenizle bağlantılı da durum ortaya çıkabilir. Akrebin yöneticisi Mars sizin birinci evinizde, Retro'nun yöneticisi Merkür de 12. evinizde bulunuyor. Bunlar ne demektir? Öncelikle ilişki hayatınızla bağlantılı, hayatınızda olan kişilerle olan duygu durumu, iletişim durumu, Alma verme denge durumu ya da anlaşıp anlaşamama gibi durumlar biraz krizli, biraz tartışmalı, biraz manipülasyon içeren, ufak duygusal krizler içeren durumlarla ya tamam ya devam noktasında olacaktır. 12. evdeki bu Venüs, ikizlerdeki Venüs durumu da gene sizlere hem ilişki konusunda ikileme düştüğünüz durumlar var ise özellikle flört anlamında görüştüğünüz iki farklı kişi arasında kalma durumu veyahut maddi açıdan, parasal açıdan, iş anlamında nereye ne yatırım yapacağınızı, çektiğiniz bir borç, kredi, ödeme varsa, sigorta, vergi gibi durumlar var ise bunlarla ilgili de ufak sıkıntılara, borç alacak durumlarında, ödeme planlarında ufak sıkıntılara uğrayabileceğinizi söyleyebilirim. Sağlık açısından ise baldır, bacak veya siyatik sinirle bağlantılı, özellikle bacak konularında siyatik siniriyle bağlantılı konular biraz sizi gelecektir. Bunlar tabii ki de biraz ruhsal sıkıntı ihtiva eden konularla bağlantılıdır. İçe attığınız durumlar var ise bu zamana kadar tutup tutup söylemediğiniz, içinizde o belki öfkeyi, siniri biriktirdiğiniz durumlar var ise hem retro hem tutulma vesilesiyle ortaya, dile dökülebilir. Bu da sizin bedensel sağlığınızla ve sinirsel durumlarınızla ilgili biraz sıkıntılı durumlara sürükleyebilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, Boğa burcundaki Merkür Retrosu ve Akrep burcundaki Ay tutulması sizin 10. ve 4. evinizde gerçekleşiyor. Buralar sizlerin kariyer, çalışma hayatı ve ev hayatınızla bağlantılı konuları anlatır. İş hayatınızla ilgili daha önce beklediğiniz terfi, atama, tayin ya da iş başvurusu cevabı varsa bu retro vesilesiyle önünüze gelebilir. Kendinizle ilgili yeni bir iş kurma, kendinize ait bir yer açma düşüncesi de zihinlerinizde olacaktır. İstediğiniz terfi veya makama gelememe durumlarıyla karşılaşırsanız kendinizle ilgili yeni bir iş planı, yeni bir kariyer planına da sizi bu tutulma ve retro vesilesiyle gönderecektir. Fakat acele etmeyin çünkü retro değerlendirme ve araştırma durumları için önemli zamanlardır. Bir yandan da tabii ev hayatında yaşadığınız kişilerle beraber, evliyseniz eşiniz ve çocuklarınız ya da beraber olduğunuz kişilerle daha önceden sonuçlandıramadığınız konular var ise bu retro ve tutulma vesilesiyle tekrardan konuşulacak ve neticelenecektir. Evliliğinizde sıkıntılar, problemler ya da boşanma aşamasına geldiyseniz keza bu konular tekrardan gündemlerinizde, fakat retro olduğu için acele etmeyin, değerlendirmeye almanızı öneriyorum. Bir yandan da tabii evlilik veya ilişki hayatı ya da hayatınızda hiç kimse yoksa yepyeni bir ilişkiye başlama döneminde sizin hayata bakış açınız, ne istediğiniz, yani partnerden, evlilikten ne istiyorsunuz?
Nasıl bir yapı istiyorsunuz? Nasıl davranılmasını istiyorsunuz? Bunlarla ilgili bir zihninizde eleme süreci içinde olacaksınız. Bu sizler için güzel bir zamandır. Akrebin yani tutulmanın yöneticisi Mars 12. evinizde, Merkür Retrosu'nun yöneticisi Venüs de 11. evinizde bulunuyor. Hem ruhsal anlamda hem arkadaşlarınızla olan ilişkiler anlamında hem de hayatınızda olan insanlarla ilişkiler anlamında içe çekilme, içinizde biriktirdiğiniz o sözleri, duyguları, hisleri dışarı aktarma ihtiyacı veya başka arkadaşlarla, yeni insanlarla özellikle tanışma isteği, yeni ortamlara, yeni eğitim yerlerine, kulüplere, derneklere, belki sivil toplum örgütlerine, belki partilere katılma, üye olma isteği bu retro durumunda ve tutulma durumunda size destek verecektir. Ve uzun vadeli de sürebileceğini de söyleyebilirim. Fakat ilişkiler anlamında dediğim gibi ev hayatında ya da iş hayatında patronlarınızla, amirlerinizle, iş arkadaşlarınızla ufak krizler, sıkıntılar, tartışmalar meydana gelebilir. Özellikle burada hak, hukuk, adalet yani hakkım yenildi mi durumu, emeklerimin karşılığını alabildim mi, almak istiyorum durumu çok belirgin. Sağlığınızla alakalı iskelet sisteminiz, özellikle eklem bölgeleriniz, sırtınız, omuriliğiniz, bel sokumunuz ve bel fıtığı gibi problemleriniz varsa bu dönemlerde ağrıları, sızıları olacaktır. İlaç ve tetkikleriniz varsa da lütfen bunları içmeye, almaya devam edin. Kontrollerinizi yapmaya devam edin. Sağlığınız iskelet sistemi konusunda biraz sinyal veriyor gibi gözükmekte. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, Boğa burcundaki Merkür Retrosu ve Akrep burcundaki Ay tutulması sizin 3-9 aksınızda gerçekleşiyor. Bunlar ne demektir? Yakın çevreniz, yakın akrabalarınız, komşularınız, kardeşleriniz, uzak akrabalarınızla bağlantılı konular ilk öncelik sıralaması içindedir. Bu kişilerin hayatlarında olabilecek durumlar biraz tabii sizi de etkileyecek gibi gözükmekte. Özellikle iş çalışma hayatları ile ilgili durumlar, para kazanımları ile ilgili durumlar veya sizin yanınıza gelme, bir müddet sizinle beraber olma gibi durumlar sizin günlük rutininizi biraz bozacağa benziyor. Yurt dışıyla ilgili işlemler ya da yurt dışına tatile, eğitime, üniversite ya da master gibi eğitim gitme ihtiyacı ve bununla ilgili düşünceler ve plan ve programlar zihinlerinizden geçecek. Bunlarla ilgili bir araştırma veya değerlendirme durumu içerisindesiniz. Fakat bu dönem içerisinde yurt dışına gidecekler için özellikle pasaport, evrak veya bavullarına dikkat etmelerini öneriyorum. Ufak belki kaybolma riski ya da Buna benzer uçak saatini ya da işte yolculukla ilgili otobüs saatini kaçırma, erteleme, aksatma, aktarma durumları ortaya çıkabilir. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Eğitim konularıyla ilgili yeni bir eğitim süreci içerisinde olabilirsiniz. Yani ikinci bir üniversiteye girme ihtiyacı, başka bir bölüm okuma, master, yüksek lisans yapma ihtiyacı, bunlar da gündemde, zihinlerinizde gözüküyor. Ve önümüzdeki süreçlerde de bununla ilgili hangi bölüm ya da hangi alan benim için daha uygun diye araştırmalar içinde olacaksınız. Tutulmanın yöneticisi Mars 11. evinizde, retronun yöneticisi de Venüs 10. evinizde. Öncelikle arkadaş çevreniz, sosyal çevrenizde olan bazı kişilerle ufak tartışmalar, krizler meydana gelebilir. Bazı kişilerle küslükler, dargınlıklar yaşayabilirsiniz. Bazılarıyla da daha önceden bir küslük, dargınlık varsa bu retro vesilesiyle tekrardan iletişime geçip barışma durumuna yönelebilirsiniz. İş hayatınız ve kariyerinizle ilgili de farklı bir iş alanına doğru yönelme ihtiyacındasınız. İki farklı işi aynı anda yapma durumlarınızda gözüküyor. Ya belki de çalıştığınız iş yerinde ufak bir terfi, ufak bir kademe atlama durumu vesilesiyle 2 ya da 3 kişinin yapabileceği işi tek başınıza yaparak bunun altından kalkabileceğinizi de göstermekte. Önümüzdeki günlerde böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz. Sağlığınız açısından özellikle oturarak iş yapıyorsanız ya da çok fazla ayakta duruyorsanız varis, baldır ya da ayak bileklerinizle bağlantılı ağrılar, sızıntılar ortaya çıkabilir. Kılcal damarlarla ilgili problemler ortaya çıkabilir. Dolaşım sisteminize bu dönem dikkatli olmalısınız. Çünkü çok fazla oturmak ya da çok fazla ayakta kalmak sizin kan dolaşımınızla ilgili ufak sıkıntıları da ortaya çıkarabilir. Ayaklarınızı her zaman işiniz bittikten sonra uzatarak oturmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.